Yayılmış. Ne oluyor bu şehirde, ne oluyor? Kendinize gelin, siz kedi değilsiniz.
Ha, gel buraya. Miyav la oğlum fare, gel la buraya, kaçamazsın. Benim nasıl bir kedi olduğumu göreceksin şimdi.
Olamaz olamaz, tüm şehre virüs bulaşmış. Nasıl oldu bu? Hemen gidip babama ve anneme bakalım. Onlar da acaba kediye dönüştü mü? Sanırım babam çorbayı içtikten sonra kedi virüsünü herkese bulaştırdı. Hayır, Miray babaannem de burada kediye dönüşmüş. İşte bak uyuyor canım babaannem benim. İşler çok ciddi. Kedi kız, hemen gidelim hadi. Bizimkilere bakalım çabuk. Kesin şehre tüm virüsü babam bulaştırdı. Bakkalda çalıştığı için tüm şehirdeki insanlarla temas halinde. Büyük ihtimal babamın bakkalından alışveriş yapan herkes bu virüsü aldı ve kediye dönüştü. İşte geldik eve. Hı? Hayır, o eve giren babam mıydı? Evet, galiba babamdı.
Selam canım ailem, ben geldim, nasılsınız? Efekan hala gelmedi mi?
Eyvah eyvah, bizimkilerin de hepsi kediye dönüşmüş. İşte bak abim de dönüşmüş.
Evet, abin yumakla oynuyor. Şu arkadaki annen değil mi?
Aynen öyle, o benim annem. Artık bir kedi.
Hı, babana bak ne yapıyor?
Ne yapsın kızım, kedi sonuçta, tuvalete mi gitsin? Bu durum çok kötü oldu. Nasıl düzelteceğiz bunları?
Arda gel aşkım, oyun oynayalım.
Anne bırakın onu. Bak bununla oynamak çok eğlenceli. Gelin buraya.
Girip onlarla konuşacağım. Onları bu hale ben çevirdim. Ve onları eski haline de ben çevireceğim. Kurtarmamız lazım onları. Hadi gel kedi kız, girelim içeri. Girip bizimkilerle konuşalım hemen. Ali abi, baba ben geldim. Hepiniz kediye dönüşmüşsünüz.
Efekan oğlum, sen de kediye dönüşmüşsün. Sabahtan beri neredesin oğlum? Seni arıyoruz her yerde.
Durun durun, bekleyin, geldim işte, buradayım, merak etmeyin.
Perakende rapleriyle uğraşanlara öğrettim pandomim.
Ne diyorsun baba?
Bir şey yok oğlum, espri yaptım.
Neyse, bu benim kız arkadaşım. Adı Kedi Kız.
Merhaba efendim, nasılsınız? Sağ ol kızım, iyiyiz. Sen nasılsın? İyiyim efendim, teşekkür ederim.
Efekan kardeşim, vallahi sen de güzel bir kedi olmuşsun ha.
Ya sağ olun sağ olun da eski halimize dönmemiz lazım. Bu şekilde olmaz.
Efekan saçmalama oğlum, ne eski hali? Ben şu anda çok mutluyum. Artık bir kediyiz. Artık ne işe gitme derdi var, ne alışveriş yapma derdi. Para kazanma derdimiz zaten yok. Kedi gibi yan gelip yatacağız artık.
Evet Efekan, ben de çamaşır, bulaşık yıkamayacağım, ütü yapmayacağım. Bunlar çok güzel şeyler oğlum, ben kedi olmak istiyorum.
Tamam, anlıyorum sizi. Kedi olmak güzel bir şey evet, ama bakın Halimize dönmemiz lazım.
Vallahi ben kedi kalmak istiyorum Efekan, kusura bakma. Şuna baksana, patilerim var resmen.
Ben de kedi kalmak istiyorum. İnsan halime dönüşmek istemiyorum. Bu halimi çok sevdim. Bundan sonra işe gitmeyeceğim, çalışmayacağım. Siz zaten okula gitmeyeceksiniz. Eve yemek getirme derdi de yok çünkü çöpten yemek bulabiliriz.
Aslında evet, bir yandan da haklısınız. İyi, o zaman gidelim Kerem komiserlerin yanına. Onlar da kediye dönüşmüş, hadi. Kedi buluşması yapalım.
Tamam, hadi hep birlikte gidelim.
İşte geldik. Herkes burada, bakın hepsi kediye dönüşmüş durumda.
Aa, zengin amcama bakın, papağan yakalamış.
Selamun aleyküm ahali, biz geldik. Gelin şöyle kedi toplantısı yapalım.
Tamam Efekan, hemen geliyorum, bekle. Vallahi bu kedi işi güzelmiş. Sabahtan beri oyun oynuyorum.
Şimdi herkes kedi olarak mı kalmak istiyor? Kimse eski haline dönüşmek istemiyor, öyle mi?
Evet, bana bakın şimdi. Hı! İşte bu. Nasıldım ama? Ben kedi olmayı çok sevdim vallahi. Eski halime dönüşmek istemiyorum.
Ha vallahi oğlum, ben de çok sevdim.
Ya haloa, sen de bir fareyi yakalayamadın ya.
Tamam tamam, yakalayacağım şimdi, iyi izle beni.
Bana bakın ne yapıyorum. İki ayak üstünde duruyorum. Yapabilir misiniz bunu?
Vay, aferin oğlum, güzel hareket vallahi, beğendim.
Neyse hadi av yapmaya gidelim. Fare yakalayalım. Çöp karıştıralım. Çöpten yemek bulalım. Gezip tozalım. Vallahi ben uyuyacağım. Hiç halim yok kızım. Kusura bakma.
Evet, ben de bu kuşu yiyeceğim, kusura bakmayın gelemem.
İyi tamam, o zaman av yapmaya sonra gideriz.
İşte demiştim sana, bak kediler burada. Hepsini yakalayalım çabuk. Barınağa götürmemiz lazım. Bu kadar kedi burada duramaz sonuçta. Şu kedileri tek tek yakalayalım hadi. Daha sonra hepsini barınağa götüreceğiz. Yani hayvanat bahçesine. Şimdi etrafını sarıyoruz hepsinin. Hadi koşun çabuk, etraflarını sarın.
Ne oluyor? Bunlar kim böyle? Dikkat edin.
Hayır, hayvanat bahçesinden gelmişler. Barınağa götürecekler bizi.
Evet, kaçacak bir yeriniz kalmadı kediler. Hadi hadi tüm kedileri yakalayın ve kafeslere kapatın. Kaçırmayın hiçbirini.
Ne oluyor orada? Bunlar kim böyle? Olamaz. Hayvan barınağından gelmişler. Kedileri yakalıyorlar.
Patron, bize de sıra gelecek. İlk önce onları yakalıyorlar, sonra bizi yakalayacaklar. Hepimizi hayvanat bahçesine götürecekler.
Hayır, buna izin veremeyiz. Onların esiri olmayacağız.
Diğer kedilere yardım etmemiz lazım. Kurtarmamız lazım onları.
Evet, sonradan kediye dönüşmüş bile olsalar yardıma ihtiyaçları var. Kurtaralım onları.
Dikkat edin, sakın yakalanmayın. Hepimizi kafeslere kapatmak istiyorlar.
Uzak dur lo. Vallahi tırmalarım seni. Patilerimi kullanmaktan çekinmem ona göre.
Evet ben de. Vallahi bir kaplan gibi tırmalarım seni. Bizi hayvan barınağına götüremeyeceksiniz.
Hadi beyler yakalayın hepsini çabuk.